Isparta'da artan araç sayısı nedeniyle bazı noktalarda yaşanan sıkıntıları çözüme kavuşturmak için belediye harekete geçti. Başkan Başdeğirmen kent merkezinde ulaşıma ilişkin yapacakları çalışmaları Kanal32 Haber'e anlattı. Şehir Hastanesi ile Karayolları Kavşağı'na yapılacak köprülü kavşak projesinin tamamlandığına dikkat çeken Başkan Başdeğirmen, 370 metre uzunluğunda iki geliş iki gidiş şeklinde olacak. Bir hafta içerisinde Ulaştırma Bakanımızla görüşüp ihaleye çıkacağız diye konuştu.
Şehir hastanesinin üstündeki yol. Deplase edemiyoruz işte. Onun için alta giremedik. Ne oldu? Üste girdik. Şimdi projemiz bugün saat 6.30'da geldi. Şehir Hastanesi Kavşağı projesi bitti. Mimarı yurt dışında çalıştı bir ay falan. O biraz bizi geciktirdi. Tren garının oradan geliyor. Çıkıyoruz. Ondan sonra karayolları kavşağına geçtikten sonra iniyoruz. 370 metre uzunluğunda iki gidiş iki geliş. Alt yan yollarını bağlamaya çalışıyorduk. Demir yollarından, devlet demir yollarından onların izinlerini aldık. Biraz o ayakları devlet demir yollarının alanına giriyor. Derken biz bu işi Allah'ın izniyle bitirdik. Projemiz bitti. Sanırım bir hafta 10 gün içerisinde Ulaştırma Bakanımızla bu konuyla alakalı randevumuzu gidip tamamlayacağız.
Ama yapılacak zaten sonuç itibariyle.
Projemiz hazır. Bu üçüncü proje. Artık o olmadı, bu olmadı derken öyle kolay da hazırlanmıyor bu projeler. Bir görseniz yani evet. Neler neler yapıyoruz bu projeleri hazırlamak için defalarca. Belki müteahhidine mübalağa etmiyorum. 100 kez telefonla konuşmuşumdur mimarıyla.
Kolçelik Kavşağı'nda proje çalışmasının sürdüğünü kaydeden Başkan Başdeğirmen, yeni otogar kavşağının da 3 ay içerisinde tamamlanacağını açıkladı.
Kolçelik Kavşağı beklemede. Onunla alakalı da bir proje vardı. Onu sadece şehire doğru gelirken battı çıktı, sol tarafa düz geçelim diye. Önceki öyle değildi. Aşağıya Antalya yoluna batılıyordu. Bunlar da bazı değişiklikler yaptı bakanlık. Onlarla çalışma devam ediyor. Ama bizim için şu anda acil olan neydi? Otogar kavşağıydı.
Evet,
Ve başladık çok şükür. Bir tane ona mı ihale yapıldı? Bir de ikinci bir ihalesi var buranın. Ben bunu da tekrar söylemek istiyorum. Unutuluyor. Diş hastanesinin önündeki, yani Petek Sanayi ile orayla diş hastane arasında bağlantıyı kuran alttan geçiş köprülerimiz yoktu. Onların ihalesi de bunun içerisinde yapıldı. O da burada. Bu iş bittikten sonrası yapılacak. Oradan da üçüncü bu kapsayan ihalesi Eğirdir girişindeki jandarmada Altınkum'a dönen kavşağın ihalesi. Bu üç ihale şu anda bizim otogarın önündeki inşaatı yapan müteahhide ait. Bizim oranın da sanırım bir en geç 3 ay içerisinde faaliyete geçeceğini söylüyor müteahhit.
Yeni otogar kavşağı.
Evet. 3 ay sonra yani Mart gibi eğer hava şartları Nisan sonu diyelim Hava şartlarında düşünürsek faaliyete geçmiş olacak inşallah.
O çok iyi.
Eski Devlet Hastanesi Caddesi'nde inşaat çalışmaları süren Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin çevresindeki trafik problemini de çözmek için çalıştıklarını kaydeden Başkan Başdeğirmen, Kesikbaş'la Hacılar Çeşmesi arasının tek yöne döneceğini, böylelikle Cumhuriyet Caddesi'nin de tek yön olacağını ifade etti.
Projemiz hazırlığımızı yaptık. Biliyorsunuz daha önceden hem Denizli hem Isparta Üniversitemizin beraber çalışması neticesinde bizim ilk önceliğimiz Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin yeni kompleks, eski devlet hastanesinin olduğu alandaki kompleksinin trafik problemini çözmek.
Orası da yakında
Yani şimdi orası merkezi bir yer, ortam, yerleşmiş bir alan var orada. Oranın nasıl bir otopark oluştururuz? Otopark yapacak yer bulamıyoruz mesela.
o bölgede.
Evet, yok. Ondan sonra o araçlarını bırakacak yerler, öğrencinin girip çıkacağı, otobüslerin bekleyeceği, bunları sürekli düşünüyoruz. Kesikbaş'tan çıkan bir araç şeye kadar, Hacılar Çeşmesi'ne kadar tek yön gidecek. Oradan dönüyorsunuz. İTKM'nin yani Belediye Kültür Merkezi'nin arkasından Camlı Cami'ye kadar meydan oraya gelen bir yolumuz var biliyorsunuz üniversite.
Evet. Evet.
Orası da tek yön oraya kadar. Yaptığımız, sonuçlandırmış olduğumuz netlerden bir tanesi bu. İkincisi, peki diyeceksiniz ki Cumhuriyet Caddesi'ne giriyorsunuz Hacılar şeyden çıkınca. Kesikbaş'tan çıktık.
Evet.
Cumhuriyet Caddesi'ne girdik. Cumhuriyet Caddesi'ne geliş gidiş var. Ve aynı zamanda hadi diye salı günlerde pazar var.
Evet.
Meydan AVM'nin yoğunluğu zaten.
Pazar günü siz oradan salı gününü pazar varken nasıl geçireceksiniz? Şimdi bununla alakalı şeylerle konuştuk.
Pazarcı.
Pazarcı Manavcılar Odası Başkanı'yla istişarelerimizi yaptık. Orada bir değişiklik yapıyoruz artık. Oradaki cadde üzerindeki kurulan pazar yerini farklı bir şekilde yön değiştiriyoruz. Netleşince açıklayacağım. Onu yaptığımız anda artık kesintisiz Cumhuriyet Caddesi'nde tek yön olmak şartıyla oradan Kesikbaş'a geçiyoruz. Aynı zamanda belediyeden yukarı çıkan yol Fevzi Paşa'dan sonrası da oradaki, evet, orası da tek yön oluyor.
113 cadde.
Yani trafiği yukarıya taşıyıp yukarıdan dağıtmak düşüncemiz var. Bunlar hemen hemen netleşen konular. Tabii ki biz Sayın Valimizle yeni geldi biliyorsunuz. Sayın Valimizle bu konuları istişare ettik. Tam manasıyla oturup da tüm yetkililerle beraber bu konuyu bir konuşma fırsatımız olmadı. En kısa zamanda da Sayın Valimizle bunu konuşarak ondan sonra sonuçlandıracağız ve bir an önce de uygulamaya geçeceğiz Allah'ın izniyle.
Mimar Sinan Caddesi'nde yaya geçişlerinden dolayı artan beklemelerden dolayı yayaları hassasiyetli olmaya davet eden Başkan Başdeğirmen, şehir merkezinin trafiğini hafifletmek için belediyeyi ve en az 10 liseyi Merkez Isparta projemize taşıyacağız dedi.
Trafikte bazı sıkışıklıklarımız oluyor mu belli saatlerde? Oluyor. Belli ana arterlerde oluyor mu? Oluyor. Şehir büyüyor. Şehir büyürken nüfus artmıyor ama dışarıdan gelen vatandaşlarımız artıyor. Aynı zamanda da bir evde artık birden değil, ikiden ve üçten fazla araç olmaya başladı.
Şimdi aynı evden sabahleyin 3 tane araç çıkıyor. Bunu ben komşularımda da görüyorum, her yerde görüyorum. Şimdi bizim yollarımız 50 yıl, 45 yıl öncesi yapılmış, planlarla yapılmış bir şehir. Yerleşmiş bir şehir. Bugün Mimar Sinan Caddesi'ni 20 santim büyütelim deseniz büyütmeniz mümkün değil. 6 Mart'ta da büyütemezsin, Cumhuriyet Caddesi'nde de büyütemezsin. Ama biz Isparta'nın yoğunluğunu nasıl kaldırırız? Trafiği biz nasıl hafifletiriz? Bugün Mimar Sinan Caddesi'nde yaya geçitlerine yer verdik biliyorsunuz. Yaya geçitlerine yer verdikten sonra trafikte beklemeler olmaya başladı. Burada ben vatandaşlarımızdan da beklediğim şeyler var. Şimdi vatandaşım geliyor, karşıdan geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Şimdi şoförlerde, sürücülerde tabii ki yaptırımları var, cezaları var. Birçok cezalar yazılıyor. O tereddütünden dolayı da bekliyor. Ha, telefonunu alıyor arkadaşımız. Telefonla konuşurken böyle sanki kaldırımda boş yürür gibi yaya geçidinden geçiyor. O bitiyor, kaldırıma çıkıyor, arkasından birisi daha çıkıyor, oraya geliyor. Böyle olduğu zaman da araçta beklemek zorunda kalıyor. Yani vatandaşlarımıza bu konuda biraz hassas olmaları ve karşılıklı saygı sevgi içerisinde yürütmelerimiz lazım bu işi. Şimdi biz şehri hafifletmemiz gerekiyor trafiğini. Ne yapacağız? Şimdi belediyeyi çıkarmamız lazım öncelikle şehirden. Bugün en az belki 1000, 2000, 3000 araba sadece belediye için trafiğe giriyor.
Evet.
Bunu kaldıracağız. Biraz önce konuştuğumuz 87 bin metre Merkez Isparta'ya, şehir merkezindeki 10 tane liseyi götürsek yüzlerce araç şehir dışına çıkmış olacak.
Merkez Isparta.
Ana arterler açtık. Mesela şimdi ben alt geçit yaptık şeye, Mehmet Önge'ye.
Mehmet Öngö'ye.
Eleştirildik. Buraya gerek var mı diye. Sabahleyin 8'de, 8.30 ile 9.30 arası öğle saatlerinde ve akşam saatlerinde o yola bir girmelerini istiyorum ben. O gün bana bir yıl önce buraya niye alt geçit yaptın diyene cevap vermek için.
Bütün üniversite orayı kullanıyor.
Eğer ki yerleşim tamamlanırsa bizim oralara alt geçit yapmamız mümkün olmuyor.
Deplase edemezsiniz.
Deplase alanımız olmuyor.
Evet.
Evet.
Mimar Sinan'cı edebilir misiniz, edemezsiniz.
Yapamıyoruz işte.